Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir video yapacağız. DLS 23 oynayacağız. Daha ilk oynamadım yani. Güzel oyun zaten. Sizle de oynamak istedim. Videosunu çekmek istedim. Gene yanlış yere girdik. Şimdi arkadaşlar, benim takımın adı Dikmen Spor. Şurada gözüküyor. Şöyle takım. Hala Kulübeli sakat mı ya? Şimdi arkadaşlar kalede Sar, defansa Tantalic, Aydara, Masone, Smith, sağ kanat Enkudu, Ballar, sol kanat. Ne tarafa geliyor lan bu? Sol kanat Enkudu, sağ kanat Ballard, orta saha Brandon, Zagre, Tyler, Wright da defans. Saka cezası bitmiş. O zaman Saka'yı Ballard'ın yerine koyalım. İyi bir defans kuralım buraya. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir seri yapıyorum. DLS 23 oynuyorum diye bir seri yapacağım. Ve evet, geldik. Başlıyoruz maça. Dediğim gibi bu arada videoyu çekiyorum. Hadi bakalım. Oo. Bunlarda bir efsane var. Bizim Dikmen Spor. Şöyle maça başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu oyun adı ne? Mobil. Yani mobilden indirebilirsiniz. Uy, bu arada konuşurken golü attık. Drive right. Az önce dediğim defans attı lan. Pardon. Pardon. <laughs> Pardon. Forvet attı. Forvet, forvet. Güzel. Arkadaşlar bu arada üstte DMS yazan benim. Yani Dikmen Spor. <laughs> Çok fazla ileri diktik yani. Ve Coventry, yani Coventry gibi lan, ülke gibi. İsmi Sar. Uy. Kaleci kurtardı. DMS yazan benim arkadaşlar. Aa, deplasman forması değil lan. Şu siyah forma ikinci formamız takımın. Arkadaşlar Dikmen Spor marşı da yapacağım bu arada. Yani takımımızın bir marşı olsun.
O dışarı. Arkadaşlar ben uzun zamandır video çekemiyordum. Gerçekten çok özür dilerim. Derslerim vardı, ödevlerim vardı. Bu yüzden çok video atamadım. Yani hiç atamadım aslında. Saka'ya pas gitmedi. Ya nereye yapıyorsun ya? Orada keşke orta açsaydım. Bu arada Drivewright bayağı iyi oynuyor. Bana göre. Adriano. Adriano ileri verdi Taylor. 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 Arkasında adam var. Taylor. Arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce videoda olmadığı zamanlarda hiç gol atamıyordum. Şimdi her zaman da gol atıyorum. Taylor be. Gol attı. N'Koudou. Overright'e geçmedi o pas. Kasma kasma, hayır ya kasma. Dön. Aksın işte şu oyun yani, kasmanın amacı ne? Aha vallahi Wright gidiyor. Üçüncü gol mü geliyor? Uy, üçüncü gol. Drey Wright. Üçüncü golü de attı yani. Güzel goldü bu arada. 3-0. Bunlara biz 4-5 tane atarız. Daha ilk yarı bitmedi yani. Ama artı bir vermiş. Ve ilk yarı bitiyor. 3-0. Hadi bakayım. Şu reklamlardan bıktım yemin ediyorum ya. Her dakika reklam çıkıyor. Hayır yani ilk yarı bitince siz neden reklam yapıyorsunuz? Yani niye koyuyorsunuz? Ve saçma sapan saçma salak reklamlar yani. Gel bakalım sen bir gel. Ya Wanderson Silva al işte. Güya defanslar çok iyi. Hı. Çok iyi. İleriye pas. Brandon. Tyler Wright. Oğlum Wright çok iyi oynuyor ya. Bazen top kaybedebiliyor. Kaydık ama serbest vuruş. Kırmızı kart yemek de... O sakatladık lan adamı. Kırmızı kart yemedik ama adamı sakatladık. O Bukayo Saka'ymış. Bukayo Saka daha yeni cezadan çıktı be abi. Adamın kırmızı kart yedi, cezası daha yeni bitti lan. Bir de Koulibaly'yi siz nasıl sakatladınız oğlum?
Arkadaşlar orada sen nasıl oyuncu değişikliği yapıyorsun diye sorarlarsa, oy bu arada çok iyi attık lan. Üstte zaten çıkıyor yani. Lintors çıksın. Mesela Taylor çıksın, Lintors girsin. Orada oka basıyorum. Bu arada bakkala göndermiş. Oradan öyle yapıyoruz da oy orada çok iyi bakkala gönderdik ya. Gerçekten. Ama bir tane adamı bakkala gönderdik, fark ettiniz mi onu? Tamam, çok iyi. All right. All right. Şey oldu. Adı ne? Yoruldu be abi. Taylor. İleriye pas atamadı. Taylor. Şu Taylor bir dakika bir çıksın. Adam yoruldu. Taylor bir dakika. Taylor yerine Ballard girsin. Vur. Tamam. Olmadı. Hayır. Kurtar onu Sar. Çok iyi. Çok dikme. Tamam. Brandon. Pas gitmedi ya. Hayır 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 hayır. Zagre, Zagre, Zagre. <laughs> Konuşamadım. Zagre yerde ya. İşte adam sakatlandı yani, ne yapalım. Bu arada çok iyi gol şansı. Uuu. Taylor. Hat-trick. Taylor hat-trick. Çok iyi attı. Yemin ediyorum çok iyi attı hat-trick'i. Çok iyi attı da 5. golü de. Adamlara 5 tane attık ya. Ahaha. Logomuz da mükemmel. 5-0. Hadi bakayım. 5-0. Uy. 5-0 çok iyi oldu. Puanı kaptık. Adamların hiç golü yok. Bir de bir Chelsea'ye yenildim. O da normal yani. Chelsea'ye her insan yenilir. Aa, Türk. Ama bizim takımda hiç Türk yok. Alayım mı la? Tunahan Taşçı. Türk. Alıyorum lan. Çok paramız gitmedi yani 700, 766. Takımda hiç Türk yok diye aldım var ya. Dur lan. Lan.
Arkadaşlar, siz de az önce gördüğünüz gibi saçma salak reklamlar olduğunu. Gerçekten ben hiç takımda Türk olmadığı için Taşçı'yı aldım. Kim oynasın? Taşçımızı şuraya bir koyalım. Melih Taşçı mıydı neydi? Kimle oynuyor? Queen's Park. Bilmiyorum, yeneriz gibi geliyor. Ve Taşçı bu oynasın. Kötü oynarsa göndeririz zaten. Oğlum niye bu kadar kasıyor bu? Arkadaşlar, videoyu burada bölüyorum. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Çünkü çok kastı oyun. Hem kastığı için hem de bu video bu kadar yeterli diye bölüyorum yarın. Yarın sabah video gelebilir 11-12 gibi. Videomu bekleyin, DLS 23 videosunu. Çok kastığı için de özür dilerim. Bay bay. Abone olmayı unutmayın bu arada.